Mahkum büyük heyecanla devam ediyor. Sezon sonuna çok az kaldı, eğer siz de final olmasını istemiyorsanız videoyu beğenebilirsiniz, bu sayede yapımcılara sayımızı göstermiş oluruz. Cemre'den sonra Tahir'e de veda ettik. Bey Baba da vurulacak ve hastaneye kaldırılacak, fakat ölmeyecek. Fırat ve ekibindeki bazı isimler polise yakalanacak. Ama sonrasında Savcı Fırat onları içeriden çıkartabilecek. Bomba olay ise, Savcı Fırat sayesinde, Barış müebbet cezası alarak hapis girecek. Mahkum ile ilgili gelişmeler oldukça videosu gelecek dostlarım. Bizi takip etmeyi unutmayın, görüşmek üzere, hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın.